Erdoğan ülkeyi ilk geldiğinde hatırlayın, bu ülke iyi yönetilmiyor diyordu. Hatta rahmetli Ecevit'e, rahmetli Ecevit'e diyordu ki ölünce mi bırakacaksın bir adam diyordu. Senin diyordu, diyordu ki yürüyemiyorsun diyordu. Ölünce mi bırakacaksın diyordu. Hatta Necmettin Erbakan hocasına dahi yaş yetmiş, iş bitmiş diyordu. Şimdi o Erbakan'ın yaşına geldi. O rahmetli Ecevit'in yaşına geldi. Biz onun o günkü yaşlarındayız. Ama onun yaptığı kabalığı, onun yaptığı saygısızlığı ona söylemeyiz. Ölümle işimiz yok. Allah sıhhat versin, uzun ömür versin. Ama bıktık artık, yakamızdan da düşüversin. Yakamızdan da düşüversin. İlk geldiğinde ne diyordu? Ülkeyi şirket yönetir gibi yöneteceğim. Yaptı mı? Vallahi yaptı. Sözünü tuttu. iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı oldu. Bir kabine açıkladı. Sağlık Bakanı'nın özel hastaneler zinciri var. Turizm Bakanı'nın oteller ve seyahat acenteleri zinciri var. Diğer taraftan Milli Eğitim Bakanı'nın özel okullar zinciri var. Gerçekten iki bin on sekizden sonra memleketi şirket yönetir gibi yönetmeye başladı. Şirketinin adını biliyor musunuz? Kadaş, Kara Düzen Anonim Şirketi. AK Parti'nin kara düzeni. Kadaş, Kara Düzen Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı, şahsı tabii kim olacak? Şahsım Yönetim Kurulu Başkanıyım diyor. Sermayesi verginin yüzde seksen dokuzunu topladığı bu meydan. Bu ülkede dolaylı vergi, yani zengin fakir ayırmayan vergi yüzde altmış sekiz. Yani elektrik, su, telefon, gıda, giyim hepsinden alınan dolaylı vergi yüzde altmış sekiz. Fabrikatör de aynı vergiyi veriyor elektriğe, mazota ya da giyime. Kapısındaki bekçi de en düşük maaşı alan işçi de aynı vergiyi veriyor. Yüzde altmış sekiz. Yüzde yirmi bir gelir vergileri, yani maaşınızı çekerken çekmeden ödediğiniz vergi. Toplamı yüzde seksen dokuz. Teyze vallahi öyle.
Yüzde altmış sekiz dolaylı vergi, yüzde yirmi bir maaşı çekmeden ödediğim vergi, yüzde seksen dokuz. O kadar holdinglerin, büyük şirketlerin, ihracatçıların, ithalatçıların, hizmet sektörünün kazancından verdiği vergi yüzde on bir. Yüzde seksen dokuz vermemesi, az vermesi gerekenlerden, yüzde on bir gerçekten kazanç elde edenlerden. İşte bu kara düzenin sermayesi budur. AK Parti'nin kara düzeninin sermayesi budur. Gelir vergisine yılda on iki maaşın üçünü verenlerdir bu sistemin sermayesi. Eskiden iş bulana sorarsın ne kadar maaş? Maaş normal ama on iki ayda dörtte ikramiye var, on altı maaş derdi. Şimdi öyle şeyler kalmadı ama on iki maaşın üçünü artan vergi dilimlerine kurban ediyoruz. Yılda on iki maaşın üç tanesi devlete gidiyor, cebinize bile girmeden. O yüzden bu sistemin sermayesi garibanın alın teridir. Emeklinin yıllarca döktüğü göz nurudur. Nasırlaşmış ellerindeki alamadığı hakkıdır emeklinin, bu kara düzenin sermayesi. Bu kara düzende biri zengin, biri fakir. Biri güvende, biri güvende değil. Bu kara düzende zengin en iyi sağlık hizmetini alır özel hastanede. Beş yıldızlı otel gibi. Gariban telefon başında randevu bekler. Gider saatlerce orada bekler. İlaç almaya gider, onu ödemez. Efendim farkını burada vereceksin. Yüzdesi maaştan kesilecek. Öbür sefere bilmem ne eklenecek. Öbür yandan zenginin çocuğunu evin bahçesinden servis alır götürür. Öbürü sabahın karanlığında devlet okuluna yürür. Birinin çocuğu en iyi eğitimi alırken öbürünün çocuğu hayata kapatamayacağı kadar bir farkla arkadan başlar. İşte net olarak söylüyorum. Zonguldak'tan net olarak söylüyorum. Tayyip Bey gidiyor bizim belediyelere çöküyor ya. Gidiyor şirketlere çöküyor ya. Nereyi bulursa çöküyor ya. İktidara gelince AK Parti'nin kara düzenine Kadaş'a çökeceğiz hep beraber milletimizle. Kadaş'a çökeceğiz. Bu kara düzeni hep beraber bitireceğiz. Var mısınız? Var mısınız? Yukarı mahalle. Kimse ses etmesin, şunları bir duyayım. Var mısınız?
Var mısınız? Arka taraf Tayyip Bey'in miting meydanı bulsa yapacak. Var mısınız? Helal olsun. Var mısınız? Bu kara düzen değişecek. Andolsun ki Zonguldak'tan and içiyorum ki AK Parti'nin kara düzenini bitireceğiz. Emekçinin hakkını alacağız. Emeklinin hakkını alacağız. Esnafı da kayıracağız. Çiftçiyi de milletin efendisi yapacağız. Söz veriyoruz.